Evet arkadaşlar, an itibariyle yüz milyon aboneye ulaştık. Hepinize teşekkür ediyorum.
Plaketimiz geldi.
Ama plaketimizi size göstermeyeceğiz. Ağlayın çocuklar.
Evet. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Siz sanıyorsunuz ki şu anda kameranın önündeki bir parmak.
Ama parmak değil.
<laughs>
Aslında bir bardak. Ay. Kamerama da bir şeyler olmuş ha.
Raymond Politico.
Garipleşmiş, çarpılmış kamera.
Raymond Politico.
Arkadaşlar şimdi ben şu dokuz madde olayına bir açıklık getirmek istiyorum.
E zamanın doldu <laughs> kızım.
Evet, hashtag zamanın doldu dokuz madde etiketiyle lütfen her şeyinizi postlayın. Şimdi size dokuz madde hakkında yazdığım nefret şarkısını söyleyeceğim. Kardeşim çalacak, ben söyleyeceğim. Vay dokuz madde, beni yollarda bıraktın. Bana o kadar uygulama önerip beni sokağa attın. Sana ne desem az.
La la la.
Wow.